Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yemi yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak kırmızı balık. O yemi yersen yakalanırsın. Ay sana söyledim ben yakalandım. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç balık kaç. Balıkçı geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç.